Hey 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 hey. Merhabalar. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Scorch'da devam ediyoruz. Bugünkü planımız tabii ki de dolaşmak olacak. Şöyle kötü bir haberim de var. Ben kayıt dışı birazcık oynadım. Şurada bir tane şey vardı. Bir dişi bir tane erkek çöl faremiz vardı. Onlarla ben birazcık dolaşıyordum. Bir şeyleri kesiyordum. En azından azıcık da olsa vuruyordu onlar da. Sonra 300 seviye bir tane raptor geldi. Evet, 300 seviye. Geldi. Onları öldürdü diyeyim. Çantalarını da şurada bir yerlerde göstereyim. Hatta bakın. Tamam. Yani yedek olsun diye de bir tane de bundan almıştım. İnşallah o raptorla tekrar karşılaşmayız diyorum. Ve dolaşmaya çıkalım diyorum. Birazcık belamızı arıyor gibiyiz ama olsun. Yine de dolaşma dolaşmadır. Bu parasor neyden kaçıyor hiçbir fikrim yok. Yani umarım ama bu raptor değildir. Ne haber? Morale top savurursak taklaya geliriz. O yüzden morale top savurmayacağım. İki tane mi mejon varmış sadece ya. Kötü oldu. Gerçi bir tane de evcilleşiyorsunuz da ben yine de garanti alıyorum. Bu arada şundan da bahsetmek istediğim bir şey daha var. Ben normalde bu seriyi şeyde oynayacaktım. Ascended'da oynayacaktım ama Ascended'daki dinozorlar yani etraf pek Evolved'deki kadar güzel değil. Evet. Ve şöyle bir sıkıntımız var. Eğer Evolve Ascended'daki canlıları bayıltmaya çalışırken tuzak yaparsanız şöyle bir kötü şey oluyor.
It's a trap.
Evet. Evet, işte sadece sırf it's a trap dedikleri için kaçıyorlar ve tuzağa da girmiyorlar bir türlü. Ha, giriyorlar ama yine de çok zar zor giriyorlar. İnanılmaz derecede zor giriyorlar. Bu yüzden de pek uğraşmak mantıklı gelmiyor bana. Evolved hala daha eğlenceli geliyor. Neyse. Şöyle bakınmaya Procoptodon, Megatherium ve biraz öfkeli Megatherium. Ölmek istemiyorsak yaklaşmasak daha iyi. Burada neler var? Ya, şey var. Yaşasın ırkımı. Allah yine yoruldum ya. O ne? Megatherium niye morali topsa saldırıyor? Allah buldu bile beni, buldu bile beni, imdat.
Normal yani. Normal karşılanabilir. Abi hasar uzaktan bile gözüküyor ya. Benim çöl faresini de öldürdü o, değil mi? Galiba. Bakmam lazım. Gidip bir bakacağım. Ama ne olup ne bittiği konusunda en ufak bir fikrim yok. Aa, bir tane daha çöl faresi alırım. Cinsiyetim ne? Erkek olsun, alırım. Seni bayılttım. Sen de gel buraya. Sen nesin? Sen en azından bu da dişiyim. Yani çünkü ilk defa başlıyorum yani yine de YouTube'a. Her ne kadar uzun bir sürede oynasam da bu oyunu. Normal. Bu ikisini de alacağım. Ve bunları da resetleyeceğim. Allah, bir tanesi evcilleşti bile. Tamam, seni de alıyorum. Hop, bu da evcilleşti. Sen de gel benimle. Evet, full bölüm böyle çöl faresi evcilleştirerek geçecek ama yapacak bir şey yok. Gel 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 gel. Hadi küçücük taşlara da takılma, gel hadi. Let's go. Daha fazla çöl faresi. Evet, bak sana arkadaş getirdim. Renkli olan büyük ihtimalle öldü ama ya. Onu üzüleceğim. Evet, şunları kapatalım. Bakın gezinmeye tek başımıza devam edelim öyleyse. Dur. Yine yalnızız. Senin seviyen kaç bu arada? 90, fena değil. Şu an Galyon'un seviyesi kaç? 125, fena değil. Bunun rengi de güzelmiş. Buna da bir bakalım. Microraptor'u öldürmüş. 200 seviye. Alırım. Rengi güzelmiş ama yine de. 575. Fevkalade.
Bu beni öldüren Megatherium sakinlemiş. İyi, güzel. Umarım da savaşmaya devam etmez. Çünkü kötü olur bu. Buradaki Microraptor'u da öldürmüş. Helal olsun. Aslanımıza. Ama niye işte benim hayvanı öldürdün? Niye niye? Yaşasın ırkımı. Tamam tamam ya, hata bendeydi. Oraya gitmemem gerekiyordu. Farkındayım ama yine de gittim işte. Tulumlarımız eksiliyor yine. Tulum üreteceğiz. Ne yapalım? Mevcut seviyemi de şöyle göstereyim. Evet.
What the hell?
Gün saatlerini de falan ayarlamam gerekecek. Ah be çöl faresi. Seni özleyeceğiz. Şu an öldün ama hala yaşıyorsun. Ama ölü olarak. Ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Evet. Ey yo, geri geldim. Şimdi base'im, ben kayıt dışı birazcık daha oynadım. Ve seviyemi daha fazla sıkılmayınız diye arttırdım bu arada, gördüğünüz gibi. Kasıla kasıla bir şekilde arttırdım artık. Fazlasını düşünmeyin. Buraya 2-3 tane yeni tane zımbırtı ekledim. Şimdi bunlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız, bir tanesi eti anında çürütüyor. Bir tanesi odunu anında kömüre çeviriyor. Şöyle göstereyim. Bende mesela 234 tane et var. Bunların yarısını çürümüş olsun istiyorum. Anında çürütüyor gördüğünüz gibi. Odunları da aynı şekilde yapabiliyorum. Böyle odunu koyduğum gibi anında kömür oluyor. Böyle çalışıyorlar. Buraya da bir tane daha şey koydum. Bunun şimdilik herhangi bir engram açık olmadığı için bir işe yaramıyor. Ama birazcık daha seviye kastığımız zaman buradan yeni yeni itemler üretebileceğiz. Hayvan boyatabileceğiz vesaire vesaire. Tamam. Son olarak da bir tane de çadır yaptığımı göstermek istedim. Bu da base'imizin çadırı. İlk çıktığı zaman buna sığınacağız artık. Bundan sonra. Onun dışında gelin beraber kasılmaya devam edelim. Bu arada bola da ürettim artık. Bir şeyleri daha kolay avlayabileceğiz. Mesela şuradaki parasaur'u avlamak istiyorum. Bolalayıp kolayca öldürebilirim en azından. Şeyle, çöl faresiyle. Hem çöl faresi vuruyor hem ben vuruyorum. Bu yüzden daha kolay ölecek bu şekilde. Ama işte kill bana kalsa keşke. Hop, tamam, gidelim. Petrol, petrol, petrol alamadım.
Habire bir taşa takılmam peki. Bu arada etrafta daha da fazla renkli dinozor çıkmaya başladı ya. Ne kadar ilginç. O ne? Terör kuşu. Şunu da keklemeye çalışacağım. Umarım o kadar da yüksek seviye değildir. Oo, arkadaşları var. Arkadaşları var ya. Şunu alıyorum. Gördüğüm bütün kaynağı değerlendiriyorum. İşim böyle. Biz hiç kaktüs de toplamadık ya. Kaktüs de mi toplasak? Gerçi onunla en fazla şey yaparız herhalde. Neydi onun adı? Dilimin ucunda ama söyleyemiyorum. Bir şey vardı onunla yapılan. Neyse, daha sonra hatırlarım herhalde. Ah, amma da kırılmıyorlar ha. Zar zor kırılıyorlar en azından. Neyse, şimdi yine kaynak toplama şeyine geçelim o zaman. Evet, selamlar. Geri geldim. En son ne yapıyorduk? Kaynak toplamaya devam ediyorduk. Ve ben birazcık daha canınızın sıkılmamasına için kendini seviye atlattım gördüğünüz gibi. Deri set artık yapabiliyorum. Sizlerin önünde yapmak istedim bu seti de. Şurada da gördüğünüz gibi bir iki tane de raptor var. Bu iki raptordan bir tanesini evcilleştirmeyi planlıyorum ben de. Ya da ikisini ya da bir tanesini. Bu ikisini evcilleştirirsek güzel işler yapabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden deri setimi de giyeceğim ki beni kolay kolay öldüremesinler. Bu birazcık sıcak yapıyor ama armor en azından artıyor. Bu konuda sevinebiliriz. Şimdi ne yapsak bilemedim açıkçası. Elimde de bumeranglarım var 3 tane. Bu bumeranglar normal bayıltıcılara göre daha iyi uyuşukluk verdiği için daha kolay bayıltabiliriz bunlarla. Tabi fırlatarak normal vurarak zor olur.
Beni görmeleri lazım şimdi. Ha bunlar sanki benim aradığım raptorlar değil ya. Bakayım. Bunun seviyesi, bunun seviyesi olur. Bunun seviyesi uygun açıkçası. Bunu alacağım ben de. Bayılacak mısın? Ne? Atamıyorum. Tamam, bunu bayılttım. Kovalatayım kendimi. Ondan sonra onu da bayıltır öldürürüm. Ha yok, direkt kendi kaçıyor. Geri gelecek mi? Bilemedim açıkçası. Gel buraya. Gel buraya. Çok tuhaf. Raptor, insandan kaçan raptor. Niye kaçıyorsun? İlginç. Burada mavi renkli bir raptor daha vardı. O neredeydi? Onun seviyesi güzeldi ya. Aa, ölmüş. Tüh, bunu da evcilleştirmek istiyorum. Bir seviyesi vardı. Neyse, Ankylo öldürmüş ama onu galiba. O Ankylo kaç seviyeydi ya? Düşük müydü, yüksek miydi? Ona da bir bakalım. Belki onu da alırız. Nerede ki? Ha, orada. Bakalım senin seviyen kaç? Oo, 375, fena değil. Ama bunun canı bayağı düşmüş müdür bilemedim. Hiç kanlanmış gibi de durmuyor. Ve gördüğü her şeyden kaçan bir raptor türü görüyorum ilk defa. İlginç. Neyse, bizim raptora bakalım da. Gerisi önemli değil. Orta seviyede olsa olur. Evet, birazcık kanlanmış. Bayıltabilir miyim bilmiyorum ama. Bumeranglarımın da kırılmasını istemiyorum. Şansa bağlı kırılabiliyorlar bu arada. Sonsuz dayanıklılıklar falan yok. Ve oldukça da pahalılar. Bu yüzden benim daha fazla bayıltıcı üretmek için bir otçula da ihtiyacım var. Ve şu anlık en iyi evcilleştirebileceğim otçul Parasaur olduğuna göre Parasaur da almak istiyorum. Bugün bir etçil bir otçul güzel gidebilir diye düşünüyorum açıkçası. Şurada bir tane var. Ama umarım ideal seviyedir en azından. Ki aldığımıza değebilsin. Burada bir tane de Daeodon var orada. Görmedim değil. Allah. Yaşasın ırkımız geri geldi. Beni öldüren yaşasın ırkımız buydu işte. Habire jumpscare atarak geliyor bu bu arada. İyi. Düşük seviyeyken beni öldürmüştü ama belki ben onu öldürebilirim yine. O onu öldürsün, bekleyeceğim.
Hadi. Öldür artık. Kaç seviyeymiş o ya, ölmedi. Belki de sen düşük seviyesin. Kaç seviyesin hakikaten? 75 mi? Yani beni öldüren vurduğum bu kadar düşük seviye olması kötü oldu. Maalesef seni bayıltmayacağım dostum. Sonsuzluğa uğurlayacağım. 75 seviye olmasına rağmen hiç kolay ölmüyor. Mızrağımı kırdın. Öl. Post da iyidir. Ama postu neyle kullanacağım hiçbir fikrim yok. Herhalde böcek savarda. Ve bu Megatherium yine sinirlenmiş. Evet, yavaş yavaş eski düşmanlarımızdan intikam almaya başlayacağız bu Raptor'la beraber. Belki bu Raptor'la dağa falan da giderim de. Belki şey toplarım. Sen kaç seviyesin bu arada? 25. Çok kötü. Hatta inanılmaz kötü. Şuradaki Raptor kaç seviye? Dövüşüyor yine. Ben en azından onlar dövüşürken bolamı falan yenileyim. Evet, burada fazla durmamam gerek. Kafam ağrımaya başlayacak yoksa. Karakterin kafası ağrımaya başlayacak daha doğru. Gelsem mi gelmesem? Gelsem mi gelmesem mi? Bilemedim. He, ne oldu? Sıra bana mı geldi? Bakalım. Olur. Arkadaş da olur. En azından sürü güçlendirmesi alırlar. O boşluğu ısırırken raptorlar. Evet, sanki daha kolay bayıldı ya. Kaç? 5K torporun varmış. İyi. Şimdilik maalesef ileride çiğ lezzetli etimiz falan yok. Ama şu gelirse şeyini azaltır. Bu yüzden bunu da hasar vermem gerekiyor. Bu ölmez ki. Mızrak atarsa. Bu ne oğlum? 10 demek mi yiyorsun gerçekten? Hadi seni de bayıltarak öldürelim. Diyeceğim, benim bu merakım nereye gitti? Ha, geri geldi. Şaka şaka geri geleceğini biliyordum da bu niye arada kayboluyor ya? Yani o kadar da yükseğe fırlatmıyorum hayvan. 4, 4, 4, 1, 1, 1, 1. Neyse, savaş müziğine uyum göstermeyi bırakacağım. Bu böyleyken bayıltması zor olur ama onu söyleyebilirim. Karakterin kafası ağrımaya başladı bile. Bu işlerden sonra bir çadıra girmem gerekebilir. Ve susamaya da başladım.
Allah'ım. Bayılma bir. Bayılma demişim. Gitme bir. Fırlatmışken nasıl fırlamadı bu? Hadi ama. Alt tarafı 75 seviyesin. Bayıl artık. Çık şuradan. Neyse su böceği. Suyun var mı? Teşekkür ederim. Hadi. Bayıl da bir. Öl. Evet, uyuz bir hayvan bu ya. Bunu daha sonra mı bıraksam, ne yapsam? Gelirse işte işimiz sıkıntı olur. Tek sorun o. Şunun evcilleşmesi kaçtı? Normalde. Bizde erkekmiş bu arada. Galiba bugün açıl. Evet efendim, geldik. Parasaur'u da evcilleştirdim. Hatta Parasaur o kadar da uzakta değilmiş ya. Yüksek seviye bir tane bulabildim. 520 mi? 522 seviye yazıyordu üzerinde. Bu arada Raptor'ları da base'e getirdim. Parasaur'u da getirdim. Ama maalesef ki şu anlık sadece Parasaur'a binebileceğiz. Raptor'lara binemiyorum şimdilik 17 seviye olduğum için. Normalde 18'de açılıyor. Onu da belirtmek isterim. Evet efendim. Güzel bir videonun daha sonuna geldik. En azından dinozorlar evcilleştirebildik diyelim. Bir iki tane de olsa. Kendinize iyi bakın.